Dünyaca ünlü şarkıcı Adele, Sylvester Stallone'dan elli sekiz milyon dolara malikane satın almıştı. Malikanede sevgilisi Rich Paul ile yaşamaya karar veren Adele Instagram hesabından paylaşım yaptı. Ocak ayında A B D'li oyuncu Sylvester Stallone'nin satışa çıkardığı malikanesine talip olan Adele, bir önceki yıl on milyon dolar fiyat biçilen Beverly Hills'teki evi elli sekiz milyon dolara satın aldı. Deprem tehlikesine karşı uyarıldı, ancak geçtiğimiz haftalarda mega malikanenin, depremde büyük risk altında olduğu ortaya çıktı ve otuz dört yaşındaki İngiliz şarkıcıya, evinin, aktif fay hattının üstünde olduğu uyarısı yapıldı. Kaliforniya Jeolojik Araştırma Birimi'nin iki bin on dört yılında yaptığı çalışmada, bir yamaçta bulunan evin, yedi büyüklüğünde bir deprem üretme kabiliyetine sahip olan söz konusu aktif fayın üstünde olduğu sonucuna varıldı. Sismik Tehlikeler Araştırma Bölümü, afet meydana gelirse binaların heyelanla karşı karşıya kalabileceğini ve şehrin doğal manzarasına sahip bölge için endişelerin ortaya çıktığını kaydetti. Olası patlamaları önlemek adına eve gaz için özel bir sismik kapatma vanasının takıldığı da söylendi. Diğer ünlü isimlerle komşu, sekiz yatak odası, dokuz banyosu, üç süt odası ve geniş bir mutfak bulunan malikanede, tüm bunların yanı sıra sinema salonu, spor salonu, sonsuzluk havuzu, S P A ve sekiz araçlık sanat stüdyolu bir garaj bulunuyor. Stallone'un evini almadan önce de zaten Beverly Hills'in yıldızlarla dolu bir semtinde üç eve sahip olan Adele yakın bölgede evi olan diğer ünlü isimler arasında, Denzel Washington, Magic Johnson ve Justin Bieber gibi isimler yer alıyor. Sosyal medya hesabından paylaştı. Adele, son olarak yeni evlerinin önünde çektikleri bir fotoğrafı paylaşarak, bir yıldır aşk yaşadığı Rich Paul ile birlikte eve çıktıklarını doğrulamış oldu. Böylece ünlü ismin, Sylvester Stallone'dan dördüncü evi olarak aldığı malikanenin, ünlü çiftin aşk yuvası olacağı ortaya çıktı. Instagram hesabında kırk dokuz nokta dokuz milyon takipçisi bulunan şarkıcının peş peşe yayınladığı kareler, kısa sürede dört milyondan fazla beğeni alarak, sosyal medyanın en çok konuşulanları arasına girdi. Takipçileri, ünlü isme, aşk sende harika görünüyor, ikiniz de çok mutlu görünüyorsunuz ve eve bakın gibi on sekiz bine yakın yorum yapıldı.